Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamu aleyküm ve rahmetullah. Kur'an Allah'ın kelâmını mı kapsar? Başka bir deyişle Allah Azze ve Celle'nin kelamı Kur'an-ı Kerim kadar mıdır? Bu görüş ehli sünnet inancına aykırıdır. Allah Azze ve Celle'nin kelamı ezeli ve ebedidir. Yine Allah Azze ve Celle'nin kelamı yaratılmış değildir. Allah Azze ve Celle'ye ait bir sıfattır. Allah Azze ve Celle'nin kelam sıfatı vardır. Mutezile'ye göre Kur'an-ı Kerim yaratılmıştır. Ehli sünnete göre Kur'an-ı Kerim mahluk değil, Allah'ın kelamıdır. Yine Allah Azze ve Celle'nin kelamının sadece Kur'an-ı Kerim olmadığına delil olan isnatlarımızdan, delillerimizden biri de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bize rivayet ettiği, ravi olarak da Allah Azze ve Celle'yi gösterdiği hadisi kutsilerdir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinde, metinlerinde olmayan sözleri bize nakleder. Kalallahu Teala diye ravi olarak da Allah Azze ve Celle'yi gösterir. Dolayısıyla bu metinler Kur'an-ı Kerim'in metinlerinde yoktur. Bunun dışında da Allah Azze ve Celle'nin sözlerini, kelamlarını bize bildirmiştir. Hulasa, Kur'an-ı Kerim mahluk değildir. Allah Azze ve Celle'nin kelamını tam manasıyla kapsamaz. Kur'an-ı Kerim Allah'ın kelamıdır fakat Allah'ın kelamı o kadardır denmez. Nauzubillah, insanı küfre sokar. Dolayısıyla ehl-i sünnet inancına göre Allah Azze ve Celle'nin kelamı ezeli ve ebedidir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.